Merhaba çocuklar. Bu videoda yeşil renk sebze ve meyveleri öğreneceğiz. Yeşil bir avokado. Avokadolar yeşil renktedir. Yeşil erik. Erikler yeşildir. Yeşil elma. Elmaların bazıları yeşildir. Yeşil üzüm. Yeşil üzüm. Yeşil armut. Armut yeşil renginde. Yeşil limon. Limonların bazıları yeşil renkte olur. Yeşil kivi. Yeşil kivi. Yeşil brokoli. Brokoliler yeşildir. Yeşil bezelyeler. Bezelyeler yeşil renkte olur. Yeşil lahana. Lahanalar yeşildir. Salatalık yeşil. Yeşil renginde salatalık. Yeşil fasulye. Yeşil fasulye. Yeşil renkte ıspanak. Ispanak yeşildir. Yeşil renkte bir enginar. Yeşil enginar. Yeşil bir biber. Biberlerin bazıları yeşil renkte olur. Yeşil marul. Marullar yeşil olur. Yeşil bir pırasa. Yeşil pırasa. Yeşil karpuz.
Yeşil karpuz. Bamyalar yeşil olur. Yeşil bamya. Yeşil muz. Muzların bazıları yeşil rengindedir. Yeşil domates. Domateslerin bazıları yeşildir. Yeşil kabak. Kabaklar yeşil renginde. Yeşil incirler. İncirlerin bazıları yeşil renkte olur. Yeşil badem. Yeşil badem. Yeşil kuşkonmaz. Kuşkonmazlar yeşil renginde olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.